Bok ölüyoruz.
Aha, aynen.
Şimdi bakarsan görürsün arkadaşlar.
Bunlar hep bana ölüyor dedi, kendisi öldü demin.
Harbiden. Ama bu doğru arkadaşlar. Deniz inanmayın. O noob.
Sen nesin, mal mısın?
Yo ben proyum. <laughs>
Yürü git.
20 kilim var. 5 aramızda.
22 kille mi olur?
Benim bu arada
Arkadaşlar Ahmet gerçek maçta ölünce <laughs> abi beni kurtar.
E sen de demiyor musun?
evet öyle
Sen de demiyor musun?
Ben demiyorum. Aa ben diyor muyum?
Ha, eminim demiyorsun.
diyorsun.
Tamam çok da mı diyorum?
<laughs> Diyorsun.
Al.
Anca anca yapı yapardı.
Lan yapı yaparsam ölürüm yani.
Aa.
Yapı yapmak korkmak şey yani.
Kanka biz teamdik lan. Teamliği ne ara bozduk?
Harbiden oğlum. Teamliğimiz bozulan adamlar. Ben öldüm.
<laughs>
Kazmalıyor oğlum bu çocuk beni.
Aa.
Hile.
Sen kimsin kankalarını öldürüyorsun insanları?
Arkadaşlar şöyle olduğuna bakmayın. Aras çok noob'tur.
Aynen.
Ha, aynen.
Kanka arkadaşlar adına bakmayın, çok noob.
O yüzden mi ölüyorsun? Aha, o yüzden mi ölüyorsun?
Çünkü onun abisi oynuyor şu anda. Aras gerçek Aras bu değil.
Yok.
Nerede oğlum diyordu.
Abisi çok pro. Kendisi çok noob, hep ölüyor bize. Biz de onu abini çağır lan dedik.
<laughs>
Abisi de çok iyi oynuyor.
Ölüyor Aras abisi de ama. Birkaç kere.
Ölüyor sonra dayanıyor. Bak demin
Abi beni sonra tekrar kardeşine veriyor.
sonra Ahmet'in yanına geliyorlar.
Sonra abisini çağırıyor.
Geliyorlar. Ağzına şöyle kırıyorlar.
Tabii Deniz hani biz takımdık? Ne oldu o işler?
Kanka bir
Hayır, hayır, hayır duymadım ben. Duymamış olayım onu.
kayınço.
Dın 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 dın.
<laughs> Kayınçolarımız kaçarız. Oha tek attı çok.
Kayınçolarımız kaçarız. İkisini de aldım, proyum işte arkadaş.
Arkadaşlar çok. Lan sıkmayın oğlum. Kim sıktı lan bana?
Bu ara sıkıyor.
Ya sen kimsin? Arazmış, parasmış, her şeyi tarazmış.
Bak şu anda kendisi oynuyor Araz'ın.
Çerez. Ay.
Bakalım. Lan bunun abisi mi oynuyor hala oğlum?
Ya bir kapat elini be.
Arkadaşlar abisi oynuyor, şaka yapıyor aslında. Ben oynuyorum falan diyor.
Ben öyle pro yapıyorum, proyum oğlum diyor.
Bak babası, ne abisi oynuyor.
<laughs> Babası da oğlum.
Babası oynuyor şu an, çok pro la.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Bu
Öyle bir şey denmez.
Abi sorun.
Yok babası oynuyor.
Ya hayır.
Yok ben oynuyorum.
Oğlum. Harbiden sen oynamıyorsun.
Arkadaşlar gerizekalı mısınız?
Lan sen ne diyorsun?
Ay, evet gerizekalıyız. Evet gerizekalıyız.
Ben tek çocuğum.
Lan sen kimin arkadaşlarına öyle diyorsun? Şerro.
İkinize de dedim lan ne?
Şerefsiz diyordu yani.
Kanka YouTube'da çıkar.
Fuh!
Kanka YouTube'da hemen like at, tamam mı?
YouTube'da bulursam hemen atarım.
<laughs> Abi sen?
Ben dislike atarım.
Ne?
Sen ne dedin?
Kaç? Kaç? Kaç?
Ne dedin sen?
Kaç?
Kanka ona dalıyoruz, tamam mı? Dislike atarım dedi.
Kaç lan?
Böyle dalga geçecekseniz dislike atarım.
Sen tamam.
İşte bu. Tamam at.
Arkadaşlar kendi oynuyor.
Şu an kendi oynuyor arkadaşlar.
<laughs> O ne demek?
Ben yardım.
Ama Deniz Akar ailesiyle birlikte biz ölümsüzüz oğlum.
Sen de kendisi oynuyor ve öldüm. Tamam.
<laughs> Ondan bize öldü.
Deniz'in videosuna like atanın inşallah annesi babası ölümsüz olur.
Evet.
Ay ne diyorsunuz ya, Allah Allah.
Pardon, zengin ve ölümsüz olur.
Ve böyle bir pro Fortnite'çı olur.
Ne diyorsun oğlum?
Biraz da
Yani
arkadaşlar bana 2 dakika vurmayın.
ben de bir şey yapıyorum.
Yayını durdurma.
İyi ki vurma dedik ya.
Mal mısın?
Neredesin lan?
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ahmet'in kafasına geliyorsunuz.
Ateş abi.
Sonra böyle biriyle karşılaşıyorsunuz.
Ateş abi. Ateş. Ateş abi. Ateş abi. Ateş abi. Ateş.
O ne lan?
Ateş abi. Ateş abi.
Ne diyorsun oğlum?
Ateş.
Ateş abi. Senin gerçek ismin Ateş değil mi?
Yo.
Aras Ateş.
Ha eminim değil, eminim. Ha. Ha.
He arkadaşlar bu abisinin hesabı bu. Ondan Aras Bayar yap.
Ya bir kapı çeneni ya aptal.
Ne diyorsun oğlum?
Ya Arda at küpeği tak küpeği. Küpeği ne lan? <laughs> Bak küpeği.
Gerizekalı bir Deniz ya.
Abi. <laughs> Abi beni bak.
Hile. What hile?
Kanka abi beni pak tüfeği dedim.
Ares abinin
Zıpkını çık.
ha gruptan ayrıldı diyor bende.
Ben dedi.
What? What the? Abisi mi oynuyorsun?
What the?
Abin mi? Abin misin oğlum sen?
Lan çocuk hile bak. Kanka rapor et. Dın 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 dın.
Rapor et koçum.
<laughs> Kanka beni buglıyor mu? <laughs> Altıma sıçardım gülmekten. <laughs>
<laughs> Ah!
Beni buglıyormuş.
Va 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 va.
Ya anca taramalısın.
Yo. Ve böylece bütün yapıları kırmış oldum.
Oha kanka. Kanka 20 canla yaşıyorum.
Ares abi, ben diyorsan dans et. Ben diyorsan dans et. Sıkma kanka. Ben diyorsan dans et.
Zehirleniyorlar bu tek.
O canı çok az. Ben diyorsan dans et. Ben diyorsan dans et. Ben duyuyorsan.
Sıkma. Bak kendi kaşındı. Gel lan. Zehirleniyorlar.
Canı çok az.
Git.
Ölme.
Ben burada oynuyorum. Gidiyoruz kıyamete oğlum.
Gel lan yiyorsa.
<laughs> Ben burada oğlum moglum diyorsun, sen orada kapışıyorsun. Allah Allah'tan çıktım.
Oğlum demeysen devam et.
Oğlum. <laughs> Allah Allah'tan çıktım hele.
Abi Aras hile. Cidden hile.
Nerede?
Rapor, rapor. Cidden çıkmış, botu oynuyor şu anda Aras'ın. Botlar bu kadar pro mu oynuyordu abi ya?
Belki yalan atıyor, o hile. Bu.
Aa çıktı, bir daha hemen gitmiş olabilir mi çıkıp?
Aa, hayır yazardı.
Belki bir şey oldu, o yüzden yazmadı.
Yazardı.
Aa!
Hemen yazardı. Botu oynuyor bence ya.
Bu kadar oynayamaz böyle. Ben neyse. Biraz bunu pardon.
Bir de kazma. Kanka aklıma hiç kazma gelmez. Sadece böyle sıkar bak.
Senin.
2 dakika göstermelik yapacağım. Teamizayla şöyle bak. Kanka 2 dakika gösterebilir miyim?
Hayır. Hayır.
Gösterdi o zaten. Kanka pro ya. Çok noob ya.
I'm değil bence.
Kanka bunu
Bayağı iyi. Oh, 10 vurdu bu baştan.
Allah Allah'tan çıktım hele. Kanka biliyor musun bak. Böyle canlı yayın açınca yanda böyle bizim otomatik yaptığımız PS fotoğrafı var ve ekran çok böyle biraz çok da ilk gözüktüğü gibi gözükmüyor.
Nerede abi adam?
Aa, sıkıyor.
Merkeze döndüm.
Allah Allah.
Ben.
Sana be.
Ben merkeze döndüm.
Allah Allah. Kanka dur, o merkeze dön. O da merkeze mi dönecek?
Evet döndü.
Oha, o zaman Aras oynuyor.
Ama o kadar çabuk dönemez ki. Ben döndüğümde hemen döndü. Arif abi sen hile misin? Hileysen bana bir şey söyle. Aa. Nasıl bir oyun ya bu?
Hem de. Kanka neredesiniz?
Biz başladık oyuna valla.
Aa, şuradasınız.
Nereden biliyorsun?
Scape Sniper.
Girdin mi sen de?
Evet, seyretmeye geçti. Bak yazıyor, seyretmeye geçti.
Kimi izliyorsun?
Seni. Kanka alamazsın, Sniper Pro'su.
Alırım belki.
Ama alma şansın da var.
Hadi 100.
Son canı kaldı. Sana vurursa geberdin.
Hayır.
Sana dürbünsüz sıkıyor, ondan iyi vuramıyor.
Öldü.
Adamsın.
Öldü.
Round bitti.
Ay 20 round var. <laughs> 20 round var.
Bam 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 bam. Yoksunuz. Kanka ne yapacağımızı biliyorsun. Team. Ahmet.
Nasıl çıkmadı? Ne oldu?
Bu neredesin?
Kanka bir dur. Ne neredeyim oğlum ya?
Sus. Oha! Oha! Biri sıkıyor.
Ben.
Sen kime sıkıyorsun? Deniz Akar ailesi. Çok güçlüyüz. <laughs> Al sana güçlülük. Lan. Öleceğim. Al sana.
Lan!
<laughs> Kanka. Öldürmeye mi çekiyorum gari?
Kardeşim defol.
<laughs> Gari.
Hadi bakayım.
Oha!
Araç çıkmış. İşte bu.
Aynen.
Aa! Bence çok eğlenceli. Yoksa sıra sıra mı oynuyoruz? Aa, bir kişi daha var.
Kanka beni öldürdün ya, ben şu an yokum orada. Öyle düşün.
Kim var başka? What? Burada bir şey var.
Bye bye.
Boyum bir bak. Beni saymıyor. Aa o kim? Ha Arap.
What? Orası hile mi?
Kanka 2 dakika beni korur musun? Yayını bitireceğim.
Aa, hayır, bitirme, bitirme, bitirme.